Nasıl böyle el kolla? Beni bugün bakan çağırmış, bakan. Beni bugün milletvekili çağırmış. Beni bugün sevdiğim kız çağırmış. Nasıl bir heyecan. Vallahi azim, billahi azim. Allah'ın çağrışının zerresi dahi bunlar olamaz. Ne reisi cumhurudur, ne bakanıdır, ne milletvekilidir, ne sevdiğin kızdır. Vallahi azim olamaz. Olmaması lazımdır. Bakın net söylüyorum. Oluyor mu? Oluyor. Ama olmaması lazım. Ne hale düştük değil mi? Sabah namazında cuma günüdür. Çocuklar bugün cuma günüdür. Kalkın namaz kılın. Hanım bir tarafta uyuyor, çocuklar bir tarafta uyuyor. Bir şeyler de söylediğin zaman aynen söylüyor. Ya siz de fazla sofi kesiliyorsunuz ya. Şu çocuklara rahat vermiyorsunuz. Çok kıymetli Haliliye Müftümüz Abdullah Yıldırım hocamızın çok güzel bir tespiti vardır. Kendisinden ebeden Allah razı olsun. Hakikaten ilmiyle müsemma seçkin bir hocamız, abimiz. Hocam dedi bir şeyi düşün. Senin evladın namaz kılmadı. İki tokat attın. Sen şimdi haşim, efendim zorba mı oluyorsun? Yoksa evladının namaz kılmadığından dolayı yarın cehennemi görmemesi için ona şefkat tokatı mı attın? Yıkıldım orada ya, bittim yani. Hakikaten öyle. Orada hanım hemen atlıyor. Sen bu çocuktan ne istiyorsun? Sabahın saat 6-7'sinde niye kaldırıyorsun? Şimdi bu anne merhametli oluyor. Oysa o baba bir tokat attı. Kalk evladım, sabah namazı. Hayya alel salah, haydi namaza dediği zaman o baba merhametsiz oluyor imiş. Böyle bir bilgisizlik olur mu ya? İşte merhamet. Bakın bugün merhametsizlik olarak gördüğümüz şeyler aslında ebedi dünyada merhametin, şefkatin, o evladı kurtulmanın bir vesilesidir. Ben öyle çocuklarını bizim Kur'an kurslarımıza gönderen babaları, baba yiğit insanları çok iyi bilirim. Evladım, diyor ki sen git, ben sana şunu alacağım. Vallahi gelip de camide Kur'an kursumuzun öğrencilerine onlarca defadır para yardımı yapan insanlar vardır. Ne diyor biliyor musun? Hocam benim bu 50 liram, 100 liram bir öğrenci için bir şey değil ama bu bir teşviktir diyor. Benim sayemde bir insanın Kur'an'a yönelmesi ne güzel bir şeydir diyor.
Ya mümin insan böyledir. Mümin insan namusuna, iffetine sahip çıkan, ahlakını dizayn eden, kul hakkını yemeyen, cömert ve misafirperver bir Müslümandır Müslüman. Samimi Müslüman ha. Vallahi azim hani diyorlar ya defalarca bu cami cemaatine işte bu mahallemizde bugün bir kardeşimiz kirasını ödemeyeceği dediği zaman gelip de beni gördüğü zaman 3-5 bin lira cebime koyup hocam kimse bilmesin benim verdiğimi. Hatta ben şunu söyledim. Sen kendin versen daha iyi olmaz mı? Hayır hocam. Beni tanımasın. Ben Allah için yapıyorum. Nice insanlar vardır. Camileri yapmışlar. Camilerin vallahi azim bu cami de öyle ha. Bakın iyi ki Ezzedin hocamızdan, Muhammed abiden, efendim Hadi abimizden, Rabbim o buraya vesile olan herkesten razı olsun. Vallahi hocam diye gelip bir tanesi efendim kaç ton efendim demir ya da şunu bunu indirip beni tanımıyorsunuz diyen insanlar var. Bugün Allah aşkına bir 10 ton, 20 ton demirin bugün ederi ne kadar? Vallahi adam demiş kesinlikle beni tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Bana söylendi. Ben de hasbelkader Cenab-ı Allah nasip etti. Kur'an kursu işte taziye ve filan şey yaptım. Hocam ben veriyorum oraya ismimi yazmıyorsun dedi. Niye dedim? Ben belli olmayayım ben. Ben Allah için veriyorum. Kibir için, gurur için vermiyorum. Çünkü kibir ve gurur için verdi mi? Birileri beni methetsin diye verdi mi onun sevabının sıfırlandığını bilen bir insanım diyor. İşte ben diyor fabrikatörüm diyor. Ben filan yerin sahibiyim diyor. Arabanın işte şu araba lüks arabanın sahibiyim. Şu camiyi ben yaptım. Şu Kur'an kursunu ben yaptım. Ya niye söylüyorsun? Niye? Adam geçen bir tane camiye gittik. Camiye bir klima hediye etmiş. İsmini orada yazmış. Hac bilmiyorum ney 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 ney. Yazıklar olsun sana. Vallahi yazıklar olsun. İnsan verdiği Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Arş-ı Ala'nın gölgesinde gölgelenecek olan 7 sınıftan bir tanesi sağ elinin verdiği sadakayı sol eli görmeyecek. İşte iman, işte edep, işte ahlak, işte iman abidesi bu demektir.
Ya bu metiye, kibirlenme, gururlanma, kendini ne zannediyorsun ya? Allahu Teala sana lütufta bulunmuş, para vermiş, ne mutlu sen bir camiyi yapmışsın. Ne mutlu bir Kur'an kursunu yapmışsın. Ne mutlu bir sağlık ocağını yapmışsın. Ne mutlu bir okulu yapmışsın. Ne mutlu bir fakir fukaranın evini yapmışsın. Ne mutlu Allahu Teala sana onlarca ev vermiş de müteahhit olmuşsun. Evleri, binaları dikiyorsun. Duymuşsun ki mahallede bir fakir var. Gel zekatım olarak bu evi sana veriyorum. Ne mutlu ya. Ya bundan daha büyük bir sevap olur mu? Daha neyin peşindesin Allah aşkına? Ya Allah Allah. Allah bilsin, gerisi kimse gerekirse bilmesin. Ya gerekirse eşine dahi anlatma. Ne olacak Allah aşkına? Ama kibir, ama gurur. Ben Hikmet Hocayım. Ya sen nesin sen? Nesin? Zerre değilsin, zerre. Bu dünyada, bu kainatta vallahi zerre bile şeyin yoktur. Nesin ya, kimsin? Nesin yani? Kimsin? Ben hocayım, ben müftüyüm, ben belediye başkanıyım, ben milletvekiliyim, ben bakanım, ben reis-i cumhurum. Geçen gün gördünüz. Allah mekanlarını cennet eylesin bu arada. O Bolu'daki kardeşlerimizin her birinin konumu ne kadardı biliyor musunuz? Vallahi sizin bizim belki de 30, 50, 60 kişinin yapamayacağı tatili bir gün gidip 30 bin lira verip de o tatile giden kardeşlerimiz hepsi bakın vefat etti birçoğu. En son bilebildiğim kadarıyla 78 tane kardeşimiz, çocuğu, büyüğü, hepsi vefat etti. İşte hepimizin sonu böyle olacak, öleceğiz. Ha belki sonlarımız değişik olur, o ayrı mesele. Ama birimiz kazayla gideceğiz, birimiz ateşle gideceğiz, birimiz efendim ondan sonra yatağında ölecek. Hepimizin gideceği yer netice itibariyle ahirettir. Bu arada hakikaten ülkemizde maalesef şu sıkıntı vardır kardeşlerim. Sıkıntı olmadıkça hiçbir şey çözülmüyor. Onun için o kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet. Sağlık sıkıntısı orada özellikle o yangına düçar olan efendim şey olan kardeşlerimize Allah şafi, yakınlarına da Cenab-ı Allah sabrı cemil niyaz ediyoruz. Allahu Teala mekanlarını cennet eylesin. Demek istediğim şudur ki o kardeşlerimiz nasıl ki Allah'ın huzuruna gideceklerse bizler de öyle gideceğiz.
Evet, bugünkü sohbetimizin ana temasını namazla ilgili yaptık. Son olarak ifade etmek istediğim şudur ki, gelin Allah rızası için beş vakit namazımızı dört dörtlük kılmaya çalışarak haramlardan uzak olmaya çalışalım. Dürüst, ahlaklı ve imanlı olmaya çalışalım. Lillahi Teala el-Fatiha.